İnsanlık tarihi boyunca inanan veya inanmayan herkesin zihnini kurcalayan bazı temel sorular vardır. Bunlardan biri de şudur. Madem Allah her şeyi biliyor, neden bazı şeylere müdahale etmiyor? Neden günah işlememize izin veriyor? Bu soru basit bir meraktan doğmaz. Genellikle insanların yaşamlarındaki acı tecrübeler, pişmanlıklar veya gördükleri kötülükler sonucunda ortaya çıkar. Bu video sadece bir teolojik açıklama değil, aynı zamanda bir içsel yolculuk ve derin bir yüzleşme olacaktır. Günah, İslam inancında Allah'ın emir ve yasaklarına bilerek veya bilmeyerek karşı gelmek anlamına gelir. Ama bu sadece bir emir ihlali değil, aynı zamanda fıtratla savaşmaktır. Çünkü Allah insanı temiz bir fıtrat üzerine yaratmıştır. Rum 30:30. Peki o zaman insan neden bu fıtrata aykırı davranır? Kur'an'a göre dünya hayatı bir imtihandır. Allah şöyle buyurur: Hanginizin daha güzel davranacağını denemek için ölümü ve hayatı yarattı. Mülk Suresi 2. ayet. İmtihanın olabilmesi için ise seçenekler gerekir. Doğru, yanlış, iyi, kötü, sevap, günah. Eğer sadece iyilik yapmak mümkün olsaydı bu bir sınav olmazdı. Çünkü melekler zaten böyle yaratıldı. İnsan ise irade sahibi olarak yaratıldı ve meleklerden üstün olmasının sebebi de budur. Allah her şeyi biliyorsa neden engel olmuyor? Bu soru kader, irade ve ilim meselelerini içine alır. Allah elbette her şeyi bilir. Ancak Allah'ın bir şeyi bilmesi, o şeyin zorunlu olarak gerçekleştiği anlamına gelmez. Örnek, bir öğretmen öğrencisinin derse çalışmadığını ve sınavdan düşük not alacağını bilir. Bu bilgi, öğrencinin iradesini yok etmez. Bilmek, zorlamak değildir. Allah'ın ilmi sonsuzdur. O hem geçmişi hem geleceği bilir. Ancak O, insanlara irade vermiştir ve imtihan ortamında insanı zorlama yolunu seçmemiştir. Aksi takdirde sınavın anlamı kalmazdı. Günahın sadece insandan kaynaklandığını düşünmek eksik bir bakış açısı olur. İslam'a göre insanın en büyük düşmanlarından biri şeytandır. Şeytanın amacı insanları saptırmak. Kur'an'da Allah'ın huzurundan kovulan İblis şöyle der: Andolsun, onları saptıracağım, onları boş kuruntularla oyalayacağım. Nisa Suresi 119. ayet. Şeytan, insanın içindeki nefsani arzuları kullanarak onu günaha çeker. Ancak dikkat, şeytan sadece vesvese verir, insanı zorlayamaz. Yani sorumluluk her zaman yine insana aittir. Küçük günahları masum göstermeye çalışır. Allah'ın rahmetini yanlış anlayarak nasıl olsa affedilirim duygusu aşılar.
Tövbe etmenin zamanını erteletir. Henüz gençsin der. Günahı normalleştirir. Herkes yapıyor zaten. Bu yöntemlerle kişi fark etmeden günahı sıradanlaştırır. Her günah isyan değildir. Bazıları nefsin zayıflığından, gafletten ya da anlık bir yanlıştan kaynaklanır. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her insan hata eder. Hata edenlerin en hayırlısı ise tövbe edenlerdir. Bu hadis, günahın insan için ne kadar doğal olduğunu gösterir. Allah insandan günahsız olmasını değil, tövbeye yönelmesini ister. Bazı günahlar ise süreklilik kazanırsa kalbi karartır. Kur'an şöyle der. Hayır, bilakis onların kazandıkları kalplerini paslandırdı. Mutaffifin Suresi 14. Ayet. Sürekli işlenen günah kalbi maneviyattan uzaklaştırır. Vicdan artık uyarmaz, kişi yanlışlarını savunmaya başlar. Bu da inkarın ilk adımı olabilir. Allah'ın rahmeti sonsuzdur. Bu yüzden insan günah işler ama tövbe kapısı daima açıktır. Kur'an'da Allah şöyle buyurur. Ey kendilerine zulmeden kullarım! Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Allah bütün günahları affeder. Zümer Suresi 53. Ayet. Bu ayet tüm insanlığa bir umut çağrısıdır. Şartı ise samimi tövbedir. Tövbe sadece pişmanım demek değildir. Günahı terk etmek, bir daha işlememeye karar vermek ve mümkünse telafi etmektir. Tövbe eden kimse sanki hiç günah işlememiş gibi temizlenir. Allah günah işlemeye rıza göstermez ama izin verir. Çünkü bu izin insanın olgunlaşması ve gerçeği bulması için gereklidir. Günahlar insanın nefsini tanıması için bir aynadır. İnsan bazen ancak düştüğünde kalkmayı öğrenir. Bu yüzden bazı hatalar ibret vesilesi olabilir. Sürekli doğru yaşayan biri kibirlenebilir. Ama günah işleyen ve tövbe eden kişi acziyetini fark eder ve tevazu kazanır. Bu da onu Allah'a yaklaştırır. İnsan kusurlarıyla insandır. Mükemmel olmak meleklerin özelliğidir. İnsan ise düşerek öğrenir, hata yaparak olgunlaşır. Bu yüzden günahı anlamak, onu tanımak, ondan ders çıkarmak önemlidir. İslam'ın sunduğu mesaj şudur. Günaha batmış olabilirsin ama bu Allah'ın rahmetinden uzak olduğun anlamına gelmez. Asıl mesele hatada ısrar edip etmemendir. Peygamber Efendimizin müjdesiyle kul bir günah işler ve pişmanlıkla Allah'a yönelirse Allah sevinir. Çünkü o affetmeyi sever. Allah affetmek için neden arar? Tövbe eden kulunu bağrına basar.
Bu yüzden günah, imanı yok eden bir kara delik değil, doğruya yönelmeyi sağlayan bir uyarı işareti olabilir. Ey insan! Günah işledin diye umutsuzluğa kapılma. Allah seni serbest bıraktı çünkü sana güvendi. Sana irade verdi çünkü senin seçimini görmek istedi. Hayat bir sınavdır. Günah bu sınavın bir sorusuysa, tövbe de doğru cevabıdır. Her yanlış seni Allah'a götürecek bir vesile olabilir. Her pişmanlık yeniden başlamanın işaretidir. Allah seni yarattı. Sevdiği için seni sınava tabi tuttu. Çünkü sen melek değil, insansın. Ve insan doğruyu yanlışıyla tanır.